Arkadaşlar. Burası başkent sitesi. Narları görüyor musunuz? İnanılmaz. Bakın. Her yer nar. İnanılmaz düzeyde her yerde nar var. Çok güzel değil mi? Portakallar. Her yerde portakal ağaçlarında portakallar var.
Oldu onlar anneciğim, portakal.
Bunlar da olmamış portakallar.
Ne güzel, mis gibi Annem.
Gördüğünüz gibi. Çok güzel.
Bunlar ne kadar çok ya.
Evet, nar. İnanılmaz nar var ağaçta. Bakımda olduğu için.
Çok güzel olmuş bahçede.
Portakalların arasından yürüyoruz. Başkent sitesinde çok bakımlı. Güzel. Finike'deki başkent sitesi çok bakımlı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi muz. Muz ağacını görüyorsunuz.